İstanbul Ataşehir'de gece saatlerinde korkulu anlar yaşandı. Bir apartmanda patlama meydana geldi. Patlamanın nedenine ilişkin henüz net bir bilgi yok ama patlamada o binada mahsur kalanlar son anda kurtarıldı.
Büyük bir patlama sesi duyuldu. Binayı bir anda dumanlar sardı. Mahallede korku dolu anlar yaşandı.
Aniden bir patlama sesi geldi. Kadınlar bağırdı, çağırdı. Ee, kapının önünde şeyler vardı. Betonlar falan vardı, dökülmüş böyle. Kapı falan kırılmış.
Görüntülerin adresi İstanbul Ataşehir. İddiaya göre gece saatlerinde altı katlı bir binanın birinci katında şiddetli bir patlama yaşandı. Patlamanın etkisiyle binadan alevler yükseldi. Duman bir anda her yeri sardı. İçeride bulunan on iki kişi dumandan etkilendi. Patlama sesiyle uyanan mahalleli o anlarda büyük panik yaşadı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildi. Binada mahsur kalanlar tek tek tahliye edildi. Ardından yaralılar ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. İtfaiye ekiplerinin yoğun çabasıyla yangın kısa sürede kontrol altına alındı.